Hepinize sıcak, nemli bir <laughs> Vietnam gününden selamlar.
Günaydın.
Da Nang'dayız. Vietnam'daki sanırım 10. günümüzdeyiz o civarlarda. Önce başkent Hanoi'ye geldik. 4 gün kadar orada kaldık. Oradan Sapa'ya geçtik, kuzeye. Oradan da tekrar Hanoi'ye gelip buraya uçakla geldik. Karayoluyla buraya gelmek isteseniz başkentten Da Nang'a 18 saat falan sürüyor. Bayağı uzun. Uçakla geldik, iç hat uçuşuyla. Rahattı.
Rahat oldu.
Da Nang'ın en popüler yeri bu geldiğimiz Ba Na Hills ya da diğer adıyla Altın Köprü. Buraya ikinci gelişim. İşte adamlar yapmış ve geliyorsun bir şekilde. Yani Da Nang'a gelen her turistin, her iki turistin biri buraya geliyormuş. İnanılmaz bir turist çekme özelliği var buranın. Da Nang merkezden de taksiyle 5-6 dolara bu ana girişlere gelebiliyorsunuz. Biletimizi online aldık. Siz de online alın deriz. Çünkü bu otel rezervasyon sitelerinde bu gibi şeyler de satılıyor ve kapıdaki fiyattan daha ucuz. %20, %30 durumuna göre. Siz de öyle yapın. Değil mi? Vietnam nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Sıcak, yeniden sıcak bastı ama güzel, keyifli.
Tabii biz Sapa'daydık. O kuzeyde 4 gün yağmur altındaydık. 17-18 derece. Akşam daha da soğuk. Şimdi burada hissedilen 30 derece ve biraz fazla nem var. Ülke böyle. Kuzeyi başka, ortası başka, güneyi bambaşka.
Dün üşüyorduk, bugün bunalıyoruz.
Evet. Şimdi biz biletimizi online aldığımız için muhtemelen QR kodu gösterip geçeceğiz. Tabii biz Vietnam için biraz ölü sezonda buradayız. O yüzden öyle hınca hınç kalabalıkları hiç görmüyoruz. Burası bir eğlence kompleksi gibi. Ta zamanında Fransızlar tepeye küçük bir istasyon yapmışlar, hani havadar diye. Çünkü deniz seviyesinde nemden gerçekten durmak çok zor. 1500 küsürlü metrelerde en tepesi. Bu arada şapkalar da güzelmiş.
Buraya işte bu kompleksi yapıyorlar turist çekmek için. Gayet de başarılı olmuşlar. Oyun alanları var. Çocukların eğleneceği çok fazla yer var. İşte birazdan bizim teleferikle çıkacağımız bu tepede bunların hepsi. Bu arada bu gördüğünüz çiçekler hep yapay. Vietnam bu konuda çok iyi. <laughs> Bu arada dünyanın en uzun kesintisiz teleferiğindeyiz. 5801 metre.
2009. Sun World Bà Nà Hills là niềm tự hào và là biểu tượng đường Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Italia, Nga.
Is this the longest in the world or in the country?
This?
Yeah.
Với dịch vụ lưu trú, khách sạn lãng mạn nhất thế giới, Mercure.
I can ask. Well, I can check, not ask.
We would like to thank you for your cooperation in keeping the environment clean by putting rubbish in the right place.
Still
Yurt dışı seyahatine çıkmadan önce yapılacak bazı şeyler var. İyi bir valiz hazırlamak, yani ihtiyacınız kadar kıyafet almak, pasaport, nakit ve banka kartlarınızı unutmamak ve artık bunlara eklenen diğer bir şey daha var. Holafly'dan bir eSIM alıp daha evdeyken telefonunuza kurmak. Böylece uçaktan iner inmez internete erişiminiz başlayacak. Ben eSIM teknolojisi çıktığından beri kullanıyorum. Fiziksel bir SIM kart almak yerine bu şekilde sanal bir SIM alıp telefona kurmak çok daha kolay oluyor. Holafly dünya çapında 200'den fazla destinasyonda geçerli, sınırsız internet içeren tarifeler sunuyor. eSIM'i tek bir destinasyon için ya da 11 bölgede onlarca destinasyonda geçerli olacak şekilde satın alabilirsiniz. Hatta tek bir eSIM'le Holafly'ın 113'ten fazla destinasyonda geçerli olduğu global paketini de satın alabilirsiniz. Mesela biz bu gezimizde Vietnam, Hong Kong, Japonya ve Tayland'a gittik. Asya bölgesini kapsayan tek bir eSIM alarak 4 destinasyonda da hızlı ve sorunsuz internet erişimine sahip olduk. eSIM'inizi esim.holafly.com ya da direkt Holafly'ın aplikasyonundan satın alabilirsiniz. Hem iOS hem Android'de uygulaması mevcut ve tamamen Türkçe. Kurulum hiç gözünüzü korkutmasın, yönergeleri takip ederek bir dakikada telefonunuza kurabilirsiniz. İşin güzel tarafı internet paketiniz gideceğiniz destinasyona indiğiniz anda başlıyor. Sınırsız paketle de kota aşım derdiniz olmuyor. Ayrıca numaranız değişmeden WhatsApp'ı kullanmaya da devam ediyorsunuz. Ekrandaki QR kodunu okutarak, rotasız seyyah kodunu kullanarak ya da açıklamadaki linke tıklayarak Holafly eSIM paketinizi indirimli olarak alabilirsiniz. Holafly'a Vietnam gezimizde bize sponsor olduğu için teşekkürler.
Her yer alışveriş yapmanız üzerine kurulmuş. Teleferikten kafanı çıkartıyorsun, hemen bir şeyler satılıyor. Bakın buralarda da klimalar var. Bunalanlar için. Bugün hava ama o kadar bunaltıcı değil. Şimdi bakın hava sisli ama burada çok hızlı hava şartları değişebiliyor. Biz tabii birkaç saat buralardayız. Böyle gökyüzünü mavi göreceğimiz bir anı bekleyeceğiz. Bu gördüğünüz iki el aslında bir Buda'nın elini simgeliyor. Ve bu eller daha çok yakın zamanda yapıldı. 2018'de yapıldı. Ama sosyal medya sayesinde tabii çok fazla ünlendi. Instagram'ın bu gibi durumlarda çok fazla etkisi var. Tabii ne kadar kalabalık değil desem de görüyorsunuz.
Жоғары көтеріп баса берші.
Chỉnh người đi mất thì nhanh.
Bakın bu alan bayağı büyük. Biz şu You Are Here yazan yerdeyiz. Diğer tarafa da yine teleferikle geçiliyor. Ama her yerde müzik var, her yerde hoparlör var. Bize biraz saçma geliyor bu iş. 1500 metre dağın tepesindeyiz. Ne gerek var? Bırak doğayı dinleyelim. Yavaş yavaş dolanacağız hepsini. Fransız köyüne gideceğiz ama orası için bayağı sıra var. Bir yaklaşık yarım saat beklemeniz gerekiyor toplamda. Bu arada teleferik biletleri dahil bu alana giriş kişi başı yaklaşık 35-40 dolar arası.
I told you yesterday, no, when we come, they could not believe Yeah,
<laughs> Lucky guy, lucky family. 2 days ago in spring.
Kahve molası vermiştik. Fena yağmur yağdı o arada. Burası adeta hem yetişkinler için hem çocuklar için oyun parkı gibi. Her şey yapay. Gördüğünüz çoğu ağaç da yapay. Ama fotoğrafik, videografik yerler. Şimdi bu Fransız köyünü gezeceğiz. Yani yüksek sezon değil dedim ama bakın yine her yerde çok sıra var. Bir de sezonda gelindiğini düşünemiyorum buraya. Bu gerçek mi? Değil ya. Yok, gerçek mi ya?
Ağaç elimde kaldı. Bu gerçek aşkı.
Bu ağaçlar gerçekmiş ya, şaşırdık. Buralarda çok fazla yemek alternatifi var. Ve birçoğu açık büfede sunuyor. Kişi başı 12 ila 15 dolar civarı. Ama yorumlara baktığınızda çok da öyle iç açıcı yorumlar yok. Yani biz burada yemek yemeyi tercih etmedik ama dediğim gibi çeşit çok. Her bir köşe tam böyle fotoğraflık, Instagram'lık. Bir sürü fotoğraf <laughs> video çektik.
Burada otel de var. Yani çoluk çocuk gelip burada kalıyorlar da çünkü valizle gidenleri de görüyoruz. Ama hani bizce buraya gelip 2-3 saat kaldınız mı tamamdır. Burası için 2-3 saat yeter dedim ama tepeye çıktığınızda 2-3 saat. Yoksa teleferikle gitmesi gelmesi zaten tek yön en az 30 dakika 40 dakika sürüyor.
Evet. Sıra bekliyorsunuz falan.
Evet. Yani onu da hesaba katarsanız en az yarım gün, ama genel itibariyle de buraya gelmesi dönmesi de zaman alıyor.
En az yarım gün.
Bir günü hemen hemen ayırmak lazım.
Evet. Hoi An'a gelince bir gününüzü bu tarafa ayırmanız gerekiyor.
Evet, rahat rahat gezmek için. Ya da Da Nang'da kalırsınız. Biz öyle yaptık. Da Nang'da bir gece kaldık.
Evet.
Şimdi buradan dönüp Hoi An gezimize başlayacağız. Hoi An'a geçeceğiz. Beklediğine göre nasıldı?
Çok daha iyiydi. Ben çok etkilendim. O teleferik sisteminden çok etkilendim. Köprü çok güzel ellerin olduğu, böyle sisli, çok mistik. Ama teleferik inanılmazdı. Yani yükseklik korkum yok ama böyle türlü senaryolar geçti aklımdan yani.
Aslında o tepedeki kompleks 15 yıl önce yapılmış.
Çok güzeldi.
Eklene eklene bazı şeyler bu hale gelmiş.
Hmm.
O eller de daha 6 yıl önce, 7 yıl önce bitmiş.
Valla helal olsun. Kimin fikri, kimin projesi ise gerçekten okuyacağım otele gidince de. Çok etkilendim ben. Çok beğendim.
Şu anda çok büyük inşaatlar var yan taraflarda.
Evet.
Hepsini böyle çekmedik de. Bir iki alana yine büyük inşaatlar yapılıyordu. Muhtemelen AVM gibi, belki otel gibidir.
Otel gibi, evet.
Yani benim buraya ikinci gelişim. Adamlar işte sırf turistleri çekmek için böyle dağın tepesinde yapay bir şeyler yapmışlar ama Geliyorsunuz. Yılda yaklaşık 4 milyon turist çekiyormuş burası. Ki 4 milyon da çok iyi bir rakam aslında. Sadece tek bir yer tek başına 4 milyon kişiyi buraya getirebiliyor.
Ya deniz kenarından 1500 metreye birkaç dakikada çıkarıyor teleferikle. Yani birkaç değil de yarım saat ama teleferikle yani kesintisiz.
Birkaç dakika değil, yarım saat. 4 tane teleferik hattı var yukarıya giden.
Bilmiyorum ya, ben çok etkilendim. Yani evet.
Yani o da bayağı bir iş. Yani yapanlara gerçekten helal olsun dedirtiyor.
Hayran kaldım.
Fotoğrafik açıdan zaten dediğim gibi Instagram için, <laughs> sosyal medya için çok iyi bir yer, değil mi?
Evet, çocuklarla da çok keyifli olur. Çok fazla oyun alanı var.
Ve yukarıda yeme içme de öyle pahalı değil. 10 dolara çok rahat karnınızı doyurursunuz.
Evet. Kesinlikle, evet. Her şey var. Pizza, kahve.
Biz şimdi buradan dediğimiz gibi Hoi An'a geçeceğiz. Artık Hoi An gezimizden devam edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.